23 Nisan saat 12.49. Büyük bir korku yaşadık, çok büyük. Şükürler olsun kötü bir haber almadan kayıpsız, kazasız atlattık. Allah ülkemizi, milletimizi korusun. Hepimize geçmiş olsun. Deprem hayatımızın, İstanbul'un gerçeği. Biz de bütün gücümüzle hiç gelmesin istediğimiz o günlere hazırlanıyoruz. Yeni plan notları, yenilenen okullar, teslim ettiğimiz ve devam eden kentsel dönüşüm projeleri, afete hazırlık çalışmaları. Hepsi bu çalışmanın, bu önlemlerin bir parçası. Sizlerden de kentsel dönüşüm çabalarımıza destek olmanızı, Kentsel Dönüşüm Danışma Merkezimize gelerek binanızın dönüşümü ve yarısı bizden kampanyası hakkında bilgi almanızı bekliyoruz. Çalışmak, emek vermek demişken, zabıta arkadaşlarımız denetimlerine aralıksız devam ediyor. Başkanımızın sosyal medya hesaplarından görüyorsunuzdur. Hatta bazen ulusal kanallara da konu oluyor çalışmaları. Buradan esnafımıza da bir hatırlatmada bulunalım. Denetimlere mola yok. Lütfen birbirimizi üzmeyelim. Otobüsler, gemiler, arka arkaya güzel haberler geliyor şimdi. Bol ikramlı, bol eğlenceli Boğaz gezilerimiz başladı. Edirne, Bilecik ve Çanakkale gezilerimiz de devam ediyor. Katılmak isteyen komşularımız için linki şuraya bırakıyoruz. Bir güzel haber de sevgili gençlerimize. Biliyoruz İstanbul gezileri epey yordu sizi. Görülmedik yer bırakmadınız. Şimdi sıra Çanakkale Yaz Gençlik Kampı'nda. Zeytinburnu'nun başarılı gençleri yine her zamanki gibi Çanakkale'de buluşuyor. Masmavi bir deniz, yepyeni arkadaşlıklar ve birbirinden harika etkinlikler için adresimiz zeygem.org.tr gençler. Kaydınızı oluşturun, aman geç kalmayın. Geziler tamam, gençlerin tatili tamam. Peki sırada ne var? Yeni göz bebeğimiz. Yeni gözdemiz Zeytinburnu Spor Merkezi tabii. Pilates ve fitness salonları, spor okullarımız için ayrılmış bir salon, aile sağlığı merkezi. 3000 metrekarelik muhteşem bir tesis. Millet bahçemize giden harika köprüsünü de unutmayalım tabii. Hayatımızı sporla dolduracak efendim. Güle güle kullanın. Huzurlarınızdan ayrılmadan önce Z Prime'ın uyarısını yenileyelim. Sokaklarımızı temiz tutmaya özen gösterelim. Evet, Zeytinburnu gündeminden bu haftalık bu kadar. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.